Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Dubai çikolatası yapacağız. Dubai çikolatamız için önce suyumuzu ocağa koyduk. Ocağımızı açıyoruz. Uygun bir tabağımızı koyuyoruz. Öncelikle çikolatamızı iki yüz gram çikolatamızı eritelim. Çikolatamızı benmari usulü eritiyoruz. Çikolatamı erittim. Şöyle bir kalıbım vardı. O kalıbımın içine çikolata yayıyorum. Dibi komple kapanması gerekiyor. Dibini komple kapattım. Buzluğa koyuyorum. Donması için bekleyeceğiz. Çikolatamız donarken tavaya bir yemek kaşığı tereyağı, bir kase kadayıfı tereyağında kavuruyoruz. Güzelce kavurduğum kadayıfımı bir kaba alıyorum. İçerisine fıstık ezmesi, bir yemek kaşığı fıstık ezmesi koyuyorum. Bir yemek kaşığı tahin ve bunları güzelce karıştıracağım. Çikolatam gayet güzel dondu arkadaşlar. Yaptığımız kadayıfı güzelce karıştırdık. Kıvamı da çok güzel oldu. Ve bunu kalıbımıza döküyoruz. Dümdüz her tarafı eşit şekilde komple yaydık. Erittiğimiz çikolatayı döküyoruz. Ve güzelce yayacağız. Her yerine gelecek şekilde güzelce yayalım. Komple yaydık. Buzluğa koyalım. üç dört saat bekletelim. Evet arkadaşlar, ben iki saat beklettim dolapta. Dondurucuda biraz beklettim. Sonra dolaba aldım. Şimdi kalıbımızdan çıkartalım. Şöyle.
Videom bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum. Sağlıcakla kalın.